Hanımefendiler, beyefendiler, değerli izleyicilerimiz, kıymetli katılımcılarımız, efendim Parkinson'dan bir adım önde sloganıyla yola çıktık. Değerli hocalarımızla birlikte adım atmaya başladık. Bugün de Profesör Doktor Sayın Cenk Akbostancı'nın gölgesinde ilerleyeceğiz. Merhaba hocam.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok iyiyim, sizi gördüm, daha iyi oldum. Birkaç sorum var. Hocamız bugün bize efendim Parkinson süreci, Parkinson'daki tedavi süreci ve bu süreçte hastaların karşılaşabileceği psikolojik durumlardan bahsedecek. Arzu ederseniz ilk adımı da atalım hocam.
Evet, şöyle.
Sormak iste- <laughs> Sormak istediğim şey şu.
<laughs>
Parkinson tanısı konan hasta ne gibi bir süreçle karşı karşıya kalacak? Başına neler gelecek?
Parkinson hastalığının tedavisi, yani bir kere benzer hastalıklar içinde etkin tedavisi olan tek hastalık Parkinson hastalığı.
Hı hı.
Ee, onun için bu çok sevinçli bir durum tabii ki. Ee, ama tedavide uzun ve biraz sıkıntılı bir süreç. Bu yolda tabii bir takım psikolojik problemlerle karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Bayağı sarsıcı psikolojik problemlerle de e, karşılaşabiliyoruz ama Parkinson hastalığının hareketle ilişkili e, belirtilerinin aksine bunların hepsi dramatik tedavisi olan özellikler. Yani saptayıp e, tedavi edebilmek önemli.
Psikolojik süreçten bahsettiniz. Tedavi sürecindeki psikolojik sorunlardan bahsettiniz. Mesela ne gibi şeyler yaşıyor hasta?
Evet. Ee, şimdi orası da biraz garip. Bir hastalığın kendinden olanlar var. Bir de bizim hastalarda ilaç vererek yol açtığımız psikolojik sorunlar var. Ee, önce ilginç olduğu için e, ilaçlarla ilgili e, durumlardan söz edelim.
Hı hı.
Dürtü kontrol bozukluğu diye bir duruma yol açıyor bazı ilaçlarımız. Ama e, o ilaçları kullanmadan da e, dengesi, hareketi, titremesi geçemeyen bir hasta grubumuz var. Ne demek dürtü kontrol bozukluğu? E, patolojik alışveriş, yani para harcamadığının farkında olmama ve bunu yapmadan duramama.
Hı hı.
Ama bu hani bir ayakkabı alacağım diye gitti, üç ayakkabı aldı gibi değil. Yani evini satıp hepsiyle cep telefonu alan hastam var mesela. Yani böyle gerçekten hastalık derecesinde bir durum ve e, kişiler arası ilişkileri tahmin edileceği gibi e, aile bütçesini e, geri dönüşsüz sarsabilen bir durum. E, o yüzden bu ilaçları kullandığımız her hastaya ve e, eşine, birlikte yaşadığı insanlara bu konuda uyarmamız lazım. Hatta deriz ki bazen e, mesela bu tedavi oturuşana kadar iki ay pek yanınızda kredi kartı bulundurmayın. İşte internet alışverişi yapmayın. Bir deneyin kendinizi, ondan sonra yoluna sokarız. E, bir bu. Onun dışında cinsel isteği kontrol edememe, hiperseksüelite var. Bir de patolojik yemek yeme var. E, böyle dolabın başına geçip bütün dolabı boşaltma şeklinde ve bunu her akşam yapma. E, Bundan başka şey görüyorum, e, kumar oynama çok sıkıntılı Batı ülkelerinde ama kumar yasak olduğu için yine bir yolunu buluyor hastalarımız. Mesela e, bir amca maaşını alıp hepsiyle kazı kazan almıştı. Ve çıkmadı yani. <laughs> İşin kötüsü. E, bu yine bütçeyi çok olumsuz etkileyebiliyor. Benim gördüğüm böyle kitaplarda yazmayan bir şey var. Ona da patolojik iyi kalplilik diyebiliriz. Ee, böyle emekli amcalar, teyzeler üç aylıklarını alınca o paranın tamamını mesela mahallenin çocuklarına dağıtabiliyorlar. Ya da hepsiyle köpek maması alıp mahallenin köpeklerini besliyor ama ondan sonraki üç ay aç. Bunlara çok dikkatli olmak lazım.
Hocam
Özellikle bu dopamin agonisti dediğimiz ilacı kullanırken.
çok ilginç şeyler anlat. Buyurun biraz da yürüyelim arzu edersiniz.
Ee, yani böyle çalkantılı bir süreç. Tamam, yürüyemeyecek insan yürür hale geliyor tedaviyle.
Hı hı.
Ee, işte yüz yıl önce elinin titremesi geçsin diye beynin hareket bölgesini çıkarırlarmış. E, felç olurmuş orası ama yeter ki titremem geçsin dermiş hastalar. Şimdi bunu bir hap içip düzeltebiliyoruz ama böyle garip yan etkiler çıkıyor.
O kadar ciddi bedeller ödemeye gerek yok ama belli <laughs> bedeller de ödeniyor zannediyorum. Öyle mi hocam?
Ee, yani onun da tedavisi var. Önemli olan bunu e, hastanın, ailenin ve doktorun tespit etmesi. O ilacı bıraktığınızda geçen bir şey bu sonuçta.
Yani tedavi sürecinin hastanın hayatını değiştireceğini zaten tahmin ediyorduk ama bu dereceye ulaşacağını tahmin edememiştik.
Evet.
Peki başka neler bekliyor? Kendini nelere hazırlamalı hasta?
Ee, bunun dışında e, psikoz dediğimiz durum, e, Parkinson hastalığında sıkça gördüğümüz bu durum. Bu hem e, demans, yani tedavi gerektirecek şiddette unutkanlık, kafa karışıklığı geliştiğinde oluşan bir durum. Bu da yine ilaçlarla olabilen bir durum. E, ne demek psikoz? E, görsel halüsinasyonlar, olmayan şeyleri görme e, ve paranoid sanrılar oluyor hastalarda.
Hı hı.
Bu da aile bağlarını çok olumsuz etkileyen bir şey. Mesela elli beşinci yılında evliliklerinin yetmiş beş seksen yaşlarında bir çift, amca sen beni aldatıyorsun demeye başlıyor. Yani teyzeciğim aldırma, bu hastalık belirtisi, hani omzum ağrıyor demiyor da bunu diyor desek de e, algılayamıyor kadıncağız onu. Yani bunu bana nasıl yapar diyor. E, bunu hemen tabii tespit edip tedavi etmek lazım. E, onun içinde e, bu yüzde doksan demansa bağlı olur. E, onun ilacını verdiğimizde hem bu durum geçer, yani paranoid sanrılar, görsel halüsinasyonlar geçer, hem de demans belirtileri, unutkanlık, kafa karışıklığı geçer. Psikoz gördüğümüz her hastada bu demansa mı bağlı diye mutlaka e, onu değerlendirmemiz lazım. Bir de e, depresyon ve anksiyete bozuklukları var. Bunlar çok sık, yüzde elliye varan oranlarda ve e, Parkinson hastalığında yaşam kalitesinin en önemli belirleyicileri. Biz böyle yaşam kalitesi diye çok sık e, dile getirip söyleyip geçiyoruz ama bu aslında en önemli şey. Yani bir ilacı verdiniz, onun titremesini düzeltmesi değil hastanın yaşam kalitesini düzeltmesi önemli. Örneğin biraz önce o dürtü kontrol bozukluklarından söz ettiğim gibi hasta ilacı içti, titremesi geçti ama e, evini satıp yüz tane cep telefonu, yani kaç tane <laughs> alır bilmiyorum, bin tane cep telefonu aldı.
Yani eve göre değişir.
<laughs> Evine göre değişir. Yani bu Ha, ilaç titremeyi geçiriyor diyemeyiz. Yaşam kalitesini bozdu bu ilaç. Ee, baktığımız zaman yaşam kalitesi çalışmalarında e, en önemli belirleyicisi Parkinson hastalığında yaşam kalitesinin depresyon ve anksiyete. Çünkü hem özürleyiciler hem sıklar. O yüzden her Parkinson hastasıyla muhatap oluşumuzda e, depresyon ve anksiyete var mı bunu sorgulamalıyız. Bu tabii e, hepimizin şartları da belli. Yani İsviçre'de bir arkadaşım var benim. E, günde diyor altı hasta bakıyorum. Çocuklarımla ilgilenemiyorum diye dilekçe yazdım. Sen dört hasta bak o zaman dediler diyor. <laughs> Biz yüz elli hasta bakıyoruz. Yani nasıl depresyonu, anksiyeteyi sorgulayacağız? Tarama testleri yapmak lazım. E, bunu da e, çalışmaları var. Yani etkin olduğu gözük gösterilmiş e, tarama soruları var depresyon için. Mesela hayattan eskisi kadar keyif alıyor musunuz?
Hı hı.
Moraliniz bozuk mu? Bu iki soruyla yani beş dakika göreceksek bir otuz saniyesini bunu ayırmaya değer. Çünkü dediğim gibi depresyon tedavisiyle çok daha mutlu olacaktır hasta. Örneğin titreme tedavisiyle karşılaştırdığımızda.
Şimdi tanı konulduğu zaman kendimizi psikolojik taraftan bunlara hazırlamamız gerekiyor. Ama başka nelere hazırlamamız lazım?
Evet.
Onlardan da biraz bahseder misiniz bize?
Tanı konulduğu zaman e, hazırlamamız gereken şey şöyle. E, bir kere yani doktor gözüyle Parkinson hastasını e, muayene eden doktor gözüyle e, hastalığı anlatmak lazım. İlk teşhis bazı hastaları gerçekten üzüyor. Bir kere e, şunu söylememiz lazım. Bu tedavide amacımız sizi ele muhtaç etmemek. Bunu da başarırız.
Hı hı.
Ee, tamam olmasa daha iyiydi ama bu tip hastalıklar içinde hani birini seç deseniz emin olun bunu seçerdiniz. Çünkü diğerlerinin hiç tedavisi yok. Bu e, on beşinci yılın sonunda hastalarımızın yüzde altmışı hala bize yürüyerek kapıdan merhaba doktor bey nasılsınız diyerek geliyorlar diyorum mesela ben. E, bunun da iyi bir mesaj olduğunu zannediyorum kendi tecrübemle.
Mutlu sonu olan hikayeler çok yani.
E, evet. E, bir de kolay ilaçla tedaviye başlamak, e, o ilaç o an için en uygun olmasa bile ha ya sabah bir tane ilaç içecekmişim e, deyip bir ay sonra geldiğinde e, çok karmaşık e, orta evrede Parkinson hastalığının tedavisi. Yani uyandığı zaman bir şey içecek, kahvaltıdan e, yarım saat önce yarım başka bir şey içecek, işte on birde bir ilaç daha alacak, onun saatleri çok önemli, bomboş mideye alması önemli. E, o karmaşaya e, ilk anda ihtiyacı olan o olsa bile hastayı sokmamak lazım. Yani bir ay bir ısınma dönemi sağlamak gerekir.
Zaten süreç böyle dalgalanarak ilerliyor. Mesela doz sonu kötüleşmesi diye bir şeyden bahsetmiştiniz.
Evet. Bu e, ne demek? E, bizim en baba ilacımız levodopa. Yani bu o kadar önemli bir ilaç ki e, şeye kullanılmaya başladığı zaman Yıllardır yatalak olan hastalar kalkıp normal hayata girmiş. Filmi var, Awakenings diye, Uyanışlar.
Hı hı.
E, herkes, siz de biliyor gibi şey yaptınız.
Biliyorum.
E, orada da bu anlatılır yani levodopa'nın kullanılmaya başlanması. E, fakat bu ilaç yani mucizevi bir ilaç, işte balayı yaşatıyor hastalara ama şey ilerledikçe, hastalık ilerledikçe e, yuttuğumuz hapın etki süresi kısalmaya başlıyor. Örneğin e, başlangıçta günde üç tane alıp mutlu balayı e, yaşarken sonra e, ilacın etkisi bir saat sürmeye, iki saat sürmeye başlıyor. O zaman neyle karşılaşıyoruz? İçtiği zaman hasta çok iyi, yok gibi hastalık, hep öyle derler.
Hı hı.
Ama ilacın etkisi bittiği an yerinden kalkamayan bir insan. Ee, ve bunu günde de üç kere yaşıyor. Düşünsenize dört kere yaşıyor. Bu çok sıkıntılı bir şey ama bu da tedavisi olan bir şey. Bir kere e, örneğin beyin pili, derin beyin stimülasyonu tam bu durum için e, etkili olan bir tedavi şekli. Onun dışında işte dopamin agonistleri bunun tedavisinde son derece etkili. Rasajilin etkili. E, tedaviye levodopa'ya entakapon eklemek e, etkili. Yani her hastaya e, özgü, onun kendi yaşamına göre ve hastalığının durumuna göre planlayabileceğimiz tedavileri var.
Yani kötü hikayeler var ama mutlu sona bağlayabiliyoruz onları.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sona bağlamadan önce bir sorum daha var size.
Evet, tabii ki.
İsterseniz şöyle oturalım, orada sorayım onu da. Aslına bakarsanız bahsettiniz ama hem de altını bir daha çizmiş oluruz.
Evet,
Motor dalgalanmalar, daha önce de sizin ağzınızdan duymuştum.
evet,
Malumunuz ben biraz <laughs> sözlük üzerinden düşünüyorum. Şimdi dalga ile eş anlamlı pek yaygın kullanmadığımız bir kelime var. Çırpıntı.
evet.
Aynı zamanda bir tıp terimi bazı kaynaklarda. Kullanılır mı, yaygın mıdır?
E, hastalarımız bunu kullanıyor. E, diskinezi dediğimiz yerin, e, sözcüğün yerine e, kendi keşfettikleri bir şey ama bayağı da yaygınlaştı. E, gayet de uygun bence. Peki ne demek diskinezi?
Ne demek?
Şimdi bu sevgili ilaçlarımız tamam yürütüyor ve titremeye geçiriyor ama bir doz sonu kötüleşmesi yapıyor. Bir dürtü kontrol bozukluğu yapıyor. Bir psikoz yapıyor. Bu yetmemiş gibi bir de diskinezi yapıyor. Diskinezi böyle istem dışı hareketler. Bu e, levodopa'nın sıklıkla ama çok nadiren diğer ilaçların da yol açabildiği bir durum. İlacın etkisi varken böyle istem dışı hareketler olması. Zaten dis kötü, kinezi hareket demek. Ben de sizin jargonu <laughs> kullanayım.
Estağfurullah. Anormal hareketler.
Evet, kesinlikle.
En basit tabiriyle.
Hatta anormal hareketlerin de Kore çeşidi oluyor diskinezi. Kore'de eski Yunanca dans demekmiş. İngilizler ilk kez Hindistan'ı şey yaptıklarında, işgal ettiklerinde diyelim, bir Sydenham Koresi denen bir Kore'nin salgını varmış. Onların bir de böyle dansları vardır ya, Saint Vitus dansı.
Hı hı.
O Koreli çocuklarla dans edenleri önce ayırt edememişler. Herkes sokaklarda dans ediyor zannetmişler ve o yüzden o, o hastalığın adı Kore diye kalmış. Şimdi diskinezili olduğu zaman e, hastamız e, aslında bir oranda işinden gücünden alıkoymuyor bunu, e, bu durum hastaları ve e, yani işte Parkinsonlu teyzem yemeğini yapabiliyor, sofrasını kurabiliyor. E, öbür türlü e, diskinezisiz ama kapalı olduğunda bunların hiçbirini yapamıyor.
Ee, onun için her gördüğümüz diskineziyi tedavi etme gayreti içinde olmamalıyız. Yani hasta ondan şikayetçi değilse herhangi bir açıdan e, deriz ki bu yan etki ama size zararı olan bir şey değil. Hatta görünce beynimizde hala dopamin hücresi kalmış diye biraz da seviniyoruz. Yani sizi rahatsız etmiyorsa bu olsun varsın. Genellikle de böyle yakınlarının gözünü tırmalar. Veya doktor olarak biz aa işte diskinezisi var mutlaka tedavi edelim falan deriz muayenede görünce. Yani bu herhangi bir açıdan rahatsız ediyorsa tabii ki tedavi edilmesi gerekir ama diskinezi olduğunda günlük hayatı hiçbir şekilde etkilenmiyorsa da hastanın ona eyvallah diyebiliriz.
Yani anladığım kadarıyla hocam tedavi süreci oldukça zorlu, türlü mücadelelerle karşılaşacak herkes.
Çok çalkantılı ve çırpıntılı, evet. <laughs>
Zannediyorum ki öyle ama sonunda tedaviye ulaşabiliyoruz, şifaya ulaşabiliyoruz.
Tabii. Ya bu konuştuklarımızın hepsinin e, dalgalanmaların, diskinezlerin, dürtü kontrol bozukluğunun, e, psikotik semptomatolojinin hepsinin dramatik tedavisi var.
Zorlu bir yolculuk ama her yolculukta olduğu gibi önce adım atmak gerekiyor.
Tabii.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Teşekkür ederim. Sanırım yeterli bu kadar.
Biz teşekkür ederiz. Hem çok ilginç bilgiler verdiniz hem de hakikaten güzel bir yolculuktu. Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Efendim biz Parkinson'dan bir adım önde olmak için adım atmaya devam edeceğiz. Siz de bizi izlemeye devam edin lütfen. Görüşmek üzere.